Başkanım, Sayın İl Başkanım, Sayın Gençlik Spor İl Müdürüm, Sayın İl Milli Eğitim Müdür Yardımcım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, protokolümün saygıdeğer mensupları, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, sevgili öğrenciler. Sizleri kendilerini öğrencilerimizin her yönüyle yetişmesine adamış öğretmenlerimiz, öğrenme aşkıyla, azimle çalışan öğrencilerimiz, çocuklarını vatanına, milletine ve devletine faydalı bireyler olarak yetiştirme gayretiyle her türlü fedakarlığı esirgemeyen değerli velilerimiz adına saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Bugün burada çok önemli bir etkinlik için toplandık. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza spor kültürünü aşılamak, sporu sevdirmek, spor yapma alışkanlığı kazandırmak, sosyal ve kültürel yönden gelişmelerini sağlamak, boş zamanlarını sporla değerlendirerek her türlü zararlı alışkanlıklardan onları korumak, ruh ve beden sağlığı yerinde, fizyolojik ve psikolojik açıdan kabiliyetli ve yetenekli öğrenciler yetiştirmek için spora değer vermek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Çünkü spor, kazandığında şımarmamayı, kaybettiğinde de tahammülü öğreten bir öğretmendir. Spor, içinde bulunduğumuz bilgisayar ve internet çağında çocuklarımızın sosyalleşmesini ve toplumla iç içe olmalarını sağlayacak en önemli değerdir. Yaşadığımız bu pandemi süreci bu durumu bizlere daha iyi göstermiştir. Bu vesileyle ilçemizde sporun gelişmesine ve eğitim öğretim çalışmalarımıza her zaman büyük destek veren başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere il ve ilçe milli eğitim müdürlerimize kurumum adına çok teşekkür ediyorum. Bugün buradaki açılışımızın esas vesile kaynağı olan bu güzel alanın yanı sıra okulumuzun eksik ve ihtiyaçları konusunda her zaman yanımızda olan ve çocuklarla her daim bir arada olmaktan mutluluk duyduğuna inandığım Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel nezdinde emeği geçen tüm belediye meclis üyelerimize, belediye personeline ve değerli mahalle muhtarımıza şahsım, öğretmen arkadaşlarım ve öğrencilerimizin adına sonsuz şükranlarımı sunuyor, saygılarımı arz ediyorum.
Konuşmalarından ötürü okul müdürümüz Hasan Tolga Aydos'a teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Süleymanpaşa İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ebubekir Atilla'yı davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanım, Gençlik Spor İl Müdürüm, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcım, Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanım, değerli protokol üyeleri, kıymetli velilerimiz, değerli meslektaşlarım, geleceğimizin teminatı, canımız, gülümüz, evlatlarımız, basınımızın kıymetli temsilcileri, hepiniz açılış programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim 2,5 yıldır İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü görevini ifa etmekteyim. En büyük şansımız okullarımızda bakım, onarım, tesislerimizin yapılmasında bizim kadar dertlenen bir belediye başkanı ve ekibiyle çalışmaktayız. Biz eğitimcilerin taşımış olduğu kaygıyı yüreğinde hisseden bir belediye başkanı ve ekibiyle çalışmak bizlerin işini ziyadesiyle kolaylaştırmaktadır. Ben burada başta belediye başkanımız, kendisinin kurmayları, belediyemizin kıymetli çalışanlarına yapmış oldukları hizmetlerden ve yapacakları hizmetlerden dolayı teşekkürlerimi sunar. Bizleri bu necip milletin evlatlarını yetiştirmede vesile kılan Cenab-ı Allah'a hamd eder, hepinize saygılarımı sunarım.
Süleymanpaşa İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ebubekir Atilla'ya konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'e davetimi arz ederim.
Sayın Kaymakamım, kıymetli il başkanım, ilçe başkanım, ilçe başkanlarım, ilimizin her biri birbirinden kıymetleri hem gençlik sporumuzun hem de Milli Eğitimimizin il müdürleri, ilçe Milli Eğitim Müdürüm. Gerçekten bizim çocuklarımız için gecesini gündüzüne katan, özellikle pandemi döneminde çok zor koşullar altında çocuklara eğitim vermeye çalışan hocalarım, çocuklarımızın kıymetli velileri ve benim genç kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Kaymakamım, geçen hafta da aynı açılışı yaptık. Allah nasip ederse daha önce de açıklamasını yapmışım. Her pazartesi, her cuma şehrimizdeki okullarda buna benzer açılışlarımız olacak. Bazıları çok büyük olacak, bazıları bahçesinin konumuna göre idare eder olacak ama olacak. Allah nasip ederse görev süremiz bittiğinde hemen hemen okullarımızla ilgili özellikle çocukların, gençlerin ihtiyaçlarını karşılayacak ciddi yatırımları yapmış olacağız.
Ben buradan hem Hasan Hocama teşekkür ederim. Çok detaya ben girmeyeceğim. Çok güzel konuştu. Hocam Allah razı olsun. Biz buradaki çalışmalarımızı yürütürken başımızdan hiç ayrılmadı sağ olsun. İşi kendi işi bildi, kendisi takip etti. İnşallah biraz sonra artık kaymakamımız açıklayacak, birkaç tane eksiği var okulumuzun. Onları da tamamladıktan sonra rahatlamış olacağız. Peki Altınova'da bununla bitecek mi? Elbette bitmeyecek. Altınova sakinleri çok iyi biliyor ki 2 senedir Cüneyt Yüksel Altınova ile ilgili çok ciddi uğraşlar veriyor. Hem okullarını düzenlemeye çalışıyor, hem sahilini düzenlemeye çalışıyor, hem sokaklarını düzenlemeye çalışıyor. İşimiz çok, bunun farkındayım. Çünkü yıllarca Altınova Mahallesi'ne biraz ihmal edildiğini düşünüyorum açıkçası. Sahilimiz çok güzel olacak. Orada da buna benzer bir sahamız olacak. Hatta birkaç tane sahamız olacak. Çocukların oyun alanları olacak. Süleymanpaşa ana merkez sahilinden bir farkı olmayan bir Altınova sahili olacak. Oyun parklarıyla, yürüyüş alanlarıyla, bisiklet yollarıyla güzel bir alanımız olmuş olacak. Altınova gerçekten ismine yakışan bir altın mahalle olacak diye düşünüyorum. Allah nasip ederse. Evet, bence bir alkış gerekiyordu. Altınova'daki okulumuzun hemen sağ tarafında gördüğünüz bir boş alanımız daha var. Biz oranın düzenlemesini yaptık ama hava koşulları müsaade etmedi. İnşallah orasını da güzel bir çimlendirerek, bahçe toprağından sonra çimlendirerek çocukların biraz daha enerjisini boşaltacağı yeni bir alan daha olmuş olacak. Hem bahçesini de toparlamasını yaptık. Taşlar da çok kötüydü, zemin çok kötüydü. Arka duvardan su geliyordu. Onunla ilgili bir duvar çalışması yaptık engellemek için. Arkadaki yolu inşallah bu yaz itibariyle tamamlayacağız. Yani Altınova'nın çevre yoluyla bağlantısı şu anda yok. Kötü durumda. Onu da tamamlayacağız. Ama özel bir teşekkürüm olacak. Buradan başta meclis başkanımıza büyük şükranlarımı sunmak istiyorum. Özellikle şehrimizdeki yatırımların, spor yatırımları ile ilgili çok büyük emek verdi. Hem meclis başkanımız, hem milletvekillerimiz, hem teşkilat mensuplarımız. Ama bir gerçek daha var. Burada yerelde bu işin yürütülmesiyle ilgili Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün Ahmet abiye buradan teşekkürlerimi sunuyorum. O da benden daha fazla dertleniyor bu işle. Geçen hafta söylemeyi unuttum ama bu hafta unutmadım. Şehirde çocuklarla ilgili ben de 3 tane evlat babasıyım. Çocuklarımız özellikle pandemi döneminde çok ciddi anlamda sosyal medya, yani sanal mecrada vakit geçirmeye başladı. Bizim çocukluğumuzda biz sokaklarda rahat rahat oynuyorduk. İşte ayakkabı taşla veya kola kutularıyla top oynuyorduk. Bakıyorsunuz eve gittiğinizde ya paçanız yırtılmış ya diziniz eskimiş. Buna annelerimizle uğraşıyorduk. Şimdi Bundan 30 yıl öncesinin aynı koşullarında bu gençlerin, bu çocukların yetişmesi beklenemezdi. O yüzden biz yerel gönül belediyeciliği anlamında Cumhurbaşkanımızın bize çizdiği yol kapsamında biz çocuklarımızın biraz daha rahat ortamda yetişmesini, özellikle o sanal mecradan kurtularak gerçek hayatta dostluklarıyla, arkadaşlarıyla vakit geçirmesini sağlayacak alanlar yaratmaya çalışıyoruz. O yüzden bu konuda bu dönem çok şanslıyız. Başta valimizden kaymakamımıza, siyasetimizden meclis başkanlığımıza, siyasi partide bak ayrı etmeden söylüyorum, Büyükşehir İlçe Belediyesi hepsi koordine bir şekilde Süleymanpaşa'da çok ciddi işler yapıyor. İnşallah bunların karşılıklarını önümüzdeki dönemde hep beraber buram buram hissetmiş olacağız. Son sözüm olsun. En çok gelen sorular arasında ki ben bunu AK Parti'de il başkanlığı, ilçe başkanlığı yaparken de çok dile getiriyordum. İnsanların yaşadığı yerde karınlarını doyuracak olanakları yaratmakla yükümlülükleri var yerel yönetimlerin. Biz bu konuda başta yine meclis başkanımızla birlikte, milletvekillerimizle birlikte, il başkanlarımızla birlikte büyük bir proje yürütüyoruz. Selep adı altında. Tabii bu konuyla ilgili çok detay vermek istemiyorum ama Altınova'da da maalesef baktığımızda kahvelerimizde doluluk görüyoruz. Aydoğdu Mahallemizde de görüyoruz. Çınarlı Mahallesi'nde de görüyoruz. Ciddi anlamda işe ihtiyacı olan gençleri veya biraz daha yaşı ilerlemiş büyüklerimizi görüyoruz. Bu konuyla ilgili Süleymanpaşa'da yaşayan hemşehrilerimden özellikle biraz daha sabır istiyorum. Yani 10-15 bin kişiye iş ve aş imkanı sunabileceğiniz olanakları yaratmak o kadar basit değil. Ama bu konuyla ilgili gerçekten şimdi dertlenmiş, özümsemiş bir yapıyla birlikte çalışıyoruz. Allah nasip ederse belki bu yıl içerisinde güzel bir müjde vereceğiz. Biraz sabır istiyoruz. Maalesef geçtiğimiz dönemlerde bu çok dertlenilmedi. Bununla ilgili siyasi konuşmak istemiyorum ama geçmiş dönemlerin yükünü bir anda toparlayabilmek kolay bir yapı değil. Özellikle bazı mahallelerimizde gezdiğimde üzülüyorum. Yani Altınova Caddesi'nde yürüdüğümde kahvelerin dolu olması bu kardeşinizin yüreğini yaralıyor. Çınarlı'ya gittiğinizde kahvede insanların oturuyor olması yüreğini yaralıyor. Aydoğdu'ya gittiğinizde o kahvelerin dolu olması bizim içimizi parçalıyor. Bunun farkındayız. Biz gamsız bir siyasi anlayışı hiç temsil etmedik. Vatandaşımızın derdiyle dertlenmekle ilgili hep vaktimizi harcadık, mesaimizi harcadık. Allah nasip ederse bu sorunu ortadan kaldırdığımızda özellikle bu çocukların, gençlerimizin hem bu yaşadığı yerde mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde hayatlarını kurabilecekleri, idame ettirebilecekleri bir ortam yaratacağız. Yaşadıkları yerde de karnını doyurarak aileleriyle birlikte mutlu olmasının önünü açmış olacağız. O yüzden ben başta duanızı istiyorum. Çünkü 31 Mart 2019 yılında Altınova Mahallesi bu kardeşlerine sahip çıktılar. Allah hepsinden razı olsun. Duanızla da verdiğiniz sözlerimizi yerine getirebilecek Allah'tan güç, kuvvet istiyorum. Duanızı eksik etmeyin diyorum. Özellikle genç kardeşlerimi canı gönülden kutluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hocalarıma şükranlarımı iletiyorum.
Son sözüm olsun Sayın Kaymakamım. Şunu da belirtmek istiyorum. 43 yaşındayım. İlkokul öğretmenimle hala konuşuyorum. Sevgi Hanım. Ellerinden öpüyorum. Çok da severim. Ben hocam belediye başkanı oldum dediğimde gözlerindeki mutluluğu, o gözyaşı neredeyse akacak hale gelmiş o gözlerini gördüğümde karşısındaki kendi yetiştirdiği çocuğun bir yere gelmiş olmasını görmek onun için çok mutluluk vermişti. Onu buram buram hissettim. Sizler çok kutsal bir görev yapıyorsunuz. Çocuklarımızı yetiştiriyorsunuz. O yüzden size ne kadar şükretsek, ne kadar teşekkür etsek azdır diyorum. İyi ki varsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı uğurlu olsun açılışınız inşallah.
Konuşmalarından ötürü Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'e şükranlarımızı sunuyoruz. Plaket takdimi için müsaadeleriyle kendilerini bir süre daha misafir ediyoruz sahnemizde. Plaketlerini vermek üzere Okul Aile Birliği Başkanımız Sayın Aylin Tuğla Hanımefendi'yi davet ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sayın Belediye Başkanımıza okullarımıza vermiş olduğu katkı ve desteklerinden ötürü alkışlarınızla bir kez daha teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Süleymanpaşa Kaymakamımız Sayın Harun Kaya'ya davetimi arz ederim.
Çok değerli belediye başkanımız, il başkanımız, ilçe başkanımız, değerli il müdürlerimiz, ilçe müdürlerimiz, belediye başkan yardımcılarımız, il meclisi üyelerimiz, kıymetli veliler, anne babalar, çok değerli öğretmenlerimiz ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle ifade edişiyle söylemek istiyorum müsaadenizle. Gönül bahçemizin mis kokulu gülleri, yavrularımız, evlatlarımız, çocuklarımız, gençliğimiz, geleceğimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Geçen açılış programında dikkatimi çekmemiş, bu sefer böyle kocaman yazıyla görünce dikkatimi çekti. Gençliği olmayanın geleceği olmaz. Ne kadar doğru bir söz. O kadar isabetli ki tebrik ediyorum. Herhalde belediye başkanımızın üretimi. Elinize sağlık başkanım. Bunu ifade etmek için bir örnek anlatacağım. Biraz vaktinizi alacağım. Kusura bakmayın lütfen. Bir de bu ara uzun süredir mikrofonlardan uzak kaldık ya, özledik herhalde.
Vaktinizi alıyorum, kusuruma bakmayın lütfen. Birkaç yıl önce bir programdı. Ben o zaman İstanbul Vali Yardımcısıydım. Japonya'da Kobe'de Kobe Üniversitesi çalışmaları kapsamında JICA, Japan International Cooperation Agency diye bir onların yapıları var. O programın davetlisi olarak 2 aylığına Japonya'ya gittiğimde okullarda deprem farkındalığı bir programıydı. Onunla ilgili bir çalışma yapılmıştı. Tanaka isminde bir profesörümüzle sohbet ederken İstanbul'un o günkü öğrenci sayılarını vermiştim. O gün itibariyle İstanbul'da 2 milyon 600 bin öğrenci vardı. Genel verilerle de söylediğimde %30'u nüfusumuzun 18 yaşın altındaydı. %50'si de 30 yaşın altında. Yani tüm Türkiye nüfusu itibariyle düşündüğünüz zaman da rakamlara inanamadı. Bana tekrar ettirdi sayıları. Bir yanlışınız mı var, bir tekrar eder misiniz diye tekrar ettim. Tekrar verdim sayıları. Not aldı dikkatlice. Dedi ki çok güçlüsünüz. Ne demek istediğini ben o zaman anladım. Gerçekten gençliğe sahipseniz güçlüsünüz. Gençliğiniz var ise, genç bir nesle sahipseniz güçlüsünüz. Ama rastgele bir güç, gençlik mi bu kastedilen? Hayır. Hem bedenen, hem zihnen, hem ruhen güçlü, yetişmiş, başka ülkelerin milletlerinin gençleriyle rekabet edebilecek donanıma sahip, demokrat kafalı, soran, sorgulayan, milli manevi değerlerine sahip, bayrak sevdalısı, ülke sevdalısı gençlerle mümkün. Peki bunu nasıl yapacağız? Sadece eğitim vermek, eğitim öğretim çalışmalarıyla mı bu mümkün? Hayır. Evet, eğitim öğretim işin esası. Ben hep söylüyorum. Diyorum ki bir ülkenin kalkınmasının iki ana motoru var. Bir tanesi eğitmek, bir diğeri üretmek. Bunlardan hangisi bir tık önde derseniz de o kesinlikle eğitmek. Hiç şüphe yok. Onun anahtarları da çok değerli öğretmenlerimiz, vefakar öğretmenlerimiz, gayret eden öğretmenlerimiz. Onların mimarlıkları sayesinde yetişen gençlik. Ama yapılması gereken sadece bu süreci takip etmek değil. Geçenlerde Sayın Bakanımızın başkanlığında Çorlu'da yapılan bir toplantıda Sayın Bakanımızın bir izahı oldu. Bunu sıkı sıkı not ettik. Bizim şu anda Bırakın koşmayı, belki de uzun atlamamız gerekiyor. Arada mesafe o kadar açılmış durumda ki o mesafeyi kat edebilmemiz için batılı ülkelerle olan mesafenin halledilebilmesinin yolu Aziz Sancar'ın söylediği gibi, değerli hocanın söylediği gibi hiç durmadan koşmak. Mümkün olan en çok saat çalışmak, en çok zamanı harcamak, en çok gayret etmek. Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Hafta sonları bile zaman zaman görüyorum, sokaktasınız, gayret ediyorsunuz, toplantıdasınız, bir programdasınız. Ancak bu iş böyle oluyor. Ha, biz de öyle yapıyoruz demek için söylemiyorum ama mümkün olduğunca gayret ediyoruz ki geleceğimizi sağlam ve sağlıklı inşa edebilelim. İlimizi ve ilçemizi belli noktadan bir ileri noktaya daha doğru ve daha güvenilir adımlarla taşıyalım ve o açığı kapatalım. İnanın bunu da yapabiliriz. Selçuklu'nun, Osmanlı'nın torunları olan bu neslin kesinlikle buna muhtedir olduğuna ve bunu başaracağına da inancım tam. Ama yeter ki gayret edelim, çaba sarf edelim, evlerimize kapanmayalım, çocuklarımızı sosyal bir varlık olarak görüp onların gelişimine katkıda bulunalım. Süleymanpaşa Kaymakamı olmadan önce Küçükçekmece'deydim. Küçükçekmece Kaymakamı iken orada bir üniversitemiz var. Birçoğumuz bilir, bazı arkadaşlarımız bilmeyebilir. Profesör Doktor Sabahattin Zaim Üniversitesi. Sabahattin Zaim hocaların hocasına bir gün sorarlar, derler ki eğitim nedir? Der ki eğitim güzel insan yetiştirme sanatıdır. İşte iyi insan, güzel insan, doğru insan yetiştirebilirseniz geleceğe daha sağlam adım atmış olursunuz. Yunus'un bir sözü var, hiç unutmuyorum, aklımda köşe taşı gibi kazılmış bir söz. Diyor ki, herkes ölüp gidecek, bir sen mi kalacaksın? Ha iki gün fazla, ha iki gün az yaşayacaksın. Ya toprakta gül, ya ateşte kül olacaksın. Mühim olan yaşarken adam olacaksın. Adam yetiştirmenin mücadelesini veren tüm arkadaşlarımıza, tüm yiğitlerimize selam olsun. Aynı zamanda şehidimiz Turgut Bey'i de rahmetle, minnetle anmak istiyorum, okulumuza ismini veren.
Bu ülkenin ecdadı kendi çocuklarını yetim bırakma pahasına bizim çocuklarımızın yetim kalmaması için canlarını vermişler. Onlara da selam olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Özellikle öğretmenlerimize ve yöneticilerimize şükranlarımı arz ediyorum. Bu boya meselesi var, başkanım onu işaret ediyor. Geçen gün Sayın Valimizle de paylaştık. Zannediyorum malzemesi alınmış, malzemesi temin edilmiş. İşçiliğiyle ilgili konuda Sayın Valimizin, Vali Yardımcımız Murat Bey'e de bir talimatı oldu inşallah. En kısa sürede onu halletmek de bizim borcumuz olsun diyorum. Güzel ortamlarda, iyi ortamlarda çocuklarımızın yetişmesi gayretinde, çabasında olan herkesi yürekten tebrik ediyorum. Ve dedik ya, marifet iltifata tabi, bu tesisin kazanılmasında belediye başkanımız başta olmak üzere tüm ekibine de çok çok teşekkür ederim. Elinize, emeğinize sağlık başkanım. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum.
Konuşmalarından ötürü Süleymanpaşa Kaymakamımız Sayın Harun Kaya'ya şükranlarımızı sunuyoruz. Okulumuz çok amaçlı spor alanının kurdele kesimi ve açılışını gerçekleştirmek üzere Sayın Kaymakamımıza, beraberinde Sayın Belediye Başkanımıza ve saygıdeğer protokol mensuplarımıza spor alanımıza davetimi arz ederim.
Abi böyle geçelim. Arkaya dönmeyelim ya. Abi geriye gelelim biraz daha.
Hazır mıyız? Hayırlı olsun.